Yapıyorum. Yani yedi sekiz yıldır bu işle ilgileniyorum. Bizim tarafa Yunan askerini izin vermediği için buraya geldik. İşte buradan yapıyoruz. İşte bu serbest olduğunu duyan göçmenler yanlış anladıkları için hepsi sınır kapılarına gitmişler.
Evet.
Sınır kapılarından geçiş yok. Geçişler buradan.
Tamam.
İşte bunu öğrenmeleri öğrenmeleri derken bir iki günü bulur buraya gelmesi. iki üç gün sonra buradan insandan geçilmez yani. Şu karşılıkta bot motor alıyoruz biz. Bot motor karşıya geçtiği zaman geri gelmiyor.
Hı hı.
İşte bir yedi bin sekiz bin euro bot motoru mal ediyoruz. iki üç bin euro kazanmak şartıyla otuz beş kişi falan yüklüyoruz. kırk kişi kırk beş kişi alacak bota otuz otuz beş kişi yüklüyoruz garanti olması için. Canlarını tehlikeye atmamak için. Buradan salıyoruz. yirmi yirmi beş dakika içinde de zaten Yunanistan'da oluyorlar. Giden Afganlar birincisi çok azlar. İkincisi işte paraları yok. Bot motor almak için paraları lazım.
Hı, şu anda paralar olmadığı için gidemiyor.
Aynen, paraları olmadığı için gidemiyorlar. Kendi
Peki bugün herhangi bir yolculuk olabilir mi karşıya? Olur.
olur akşam saatlerine yakın deniz düştüğü zaman olur yani. Bu şartlarda salınmaz da akşam üstü saat altı gibi falan o aralarda deniz düşecek, internetten baktık.
Şu bir gelen şey, şu ekip bir ne, bir onu anlayalım. Bir bakalım.